Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Çok aziz ve muhterem müminler, Cuma geceniz mübarek olsun. Bu mübarek Cuma gecesinde Yüce Rabbimiz hepimizi affeylesin. Bütün günahlarımızı bağışlasın. Bize merhamet eylesin. Bizi sevdiği ve razı olduğu kullarından eylesin. Cennetiyle ve cemaliyle müşerref eylesin ve cehennem azabından korusun. Buyurun aşk ile kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek imanı kamille yaşayıp ölmemizi, bu dünya imtihanında çok başarılı olmamızı, cenneti ve cemalullah'ı elde etmemizi, cehennem azabından korunmamızı Yüce Rabbimiz bize nasip ve müyesser eylesin. Resulullah Efendimizin Yüce Rabbimizden istediği bütün hayırları, iyilikleri, güzellikleri Rabbim bizlere de ihsan eylesin. Yine Resulullah sallallahu Birlikte ve düşmanla çarpışma, savaş emri geldi. Tabi savaş zor bir emir. Savaş emrini yerine getirmek, cihat emrini yerine getirmek bazı Müslümanlara zor ve ağır gelebilir. Milletler arası ilişkiler bakımından tabi halin savaş mı barış mı olduğu, savaşın sebepleri farklı çıkarlara, din ve kültürlere sahip insan topluluklarının dünyada barışık olarak yan yana veya iç içe yaşamalarının mümkün ve caiz olup olmadığı gibi konularla ilgili ayetlerin açıklamalarında görülmektedir muhterem kardeşlerim. Mesela Bakara suresi 256'da, Ali İmran suresi 28'de, Nisa suresi 75 ve 76'da bu konularla ilgili açıklamalar bulunmaktadır. Okuduğumuz ayeti kerime ise Bakara suresinin 216. ayeti kerimesi, umulur ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırdır. Yine umulur ki sevdiğiniz bir şey de sizin için bir şerdir.
Siz bilmezsiniz, Allah bilir ayeti kerimesini açıklayan tefsir alimlerimiz, bu ayet İslam'da savaşa izin verildiği ve gerektiğinde farz kılındığı hükmünü getirmekten ziyade daha önce gelmiş bulunan bu hükmün gerekçesini vermeyi, savaşla ilgili bazı meselelere açıklık getirmeyi hedeflemektedir şeklinde açıklamalar yapmışlar. Daha önceki ayetlerde "Üzine lillezine yuqatelune bi ennehum zulimu" ayeti kerimesinde zaten Bedir Savaşı'na Rabbimiz izin vermişti. Aslında İslam'da savaş mecburiyetten, bir zorunluluktan dolayı emir olarak verilmiş. İslam'da savaş en başta gelen bir emir değil aziz kardeşlerim. Düşmanı gönülden fethetmek, İslam'ı tebliğ etmek, Allah'ın ve Resulünün emirlerini, yasaklarını insanlara özellikle barış ortamlarında eğitim öğretim yöntemiyle sevdirerek anlatmak bizim dinimizde ilk esastır. Bütün ayetler bunu anlatır. Hiç kimseyi biz savaş zoruyla, silah zoruyla, baskıyla, şiddetle Müslüman yapamayız. Böyle bir gücümüz yok. Böyle bir durumda zaten münafıkların sayısı artar. Gerçek, hakiki Müslüman sayısı artmaz. Münafıkların, Müslümanmış gibi gözüken aslında kafir olanların sayısı artar. Dolayısıyla dinimizde savaş en son çaredir. Yani eğer İslam ülkelerine, Müslüman ülkelere bir saldırı, bir işgal girişimi, Müslümanların canlarına, mallarına, namuslarına düşmanların kastetmesi söz konusu olursa, böyle bir tehlike varsa, vatan savunması anlamında elbette dinimizde Medine döneminde cihat ve savaş farz kılınmıştır. Tabii ilk bakışta savaş insanlara çok çirkin gelir, zor gelir, ağır gelir. Çünkü savaşan insanlar hayatlarını tehlikeye atmaktadırlar. Yurt ve yuvalarından uzak düşmektedirler. Bir takım eziyetlere katlanmaktadırlar. Dünyanın zevklerinden mahrum kalmaktadırlar. Savaşan toplumlarda istikrar bozulmaktadır. Ekonomiden eğitime kadar birçok kurum krize girmektedir. Fakat bazen böyle savaş zorunluluk hali alabiliyor. Tabiat savaşlarda tahrip oluyor. Yakmalar, yıkmalar, efendim mesela en son Ukrayna'da büyük bir baraj patlatıldı. Bu dünyayı da etkileyecek bir felaket olarak görülmektedir. Yine insanların mesela yiyecekleriyle, gıdalarıyla oynanmaktadır. Dolayısıyla savaşın sadece bir iki ülkeye değil, birden fazla ülkeye, belki bölgelere, kıtalara olumsuz etkileri de olabilir muhterem kardeşlerim. Çevre kirlenmektedir. Allah-u Teala'nın yaratıp insanların istifadesine sunduğu nimetler boş yere, hatta insanlara zarar vererek israf edilmektedir. Bütün bunların savaşı istenmeyen, korkulan, nefse ağır gelen, nefret edilen bir ilişki biçimine sokması doğaldır diyor tefsir alimlerimiz. Ancak savaşıldığı takdirde kaybedilecekler ve kazanılacaklarla savaşılmadığında ortaya çıkacak kazanç ve kayıplar mukayese edildiğinde birincisi ağır basınca, hatta savaş zorunlu hale gelince, kaçınılmaz olunca mecburen savaşa girişilecektir. Şu halde İslami hükümler insanların arzularına, tabi meyillerine değil, yükümlülükten hasıl olacak sonucun iyi veya kötü, hayırlı veya hayırsız, faydalı veya zararlı olmasına dayanmaktadır. Tecrübelerden anlaşılmıştır ki insan varoluş amacı itibariyle faydalı olan bazı şeyleri arzulayabilmektedir. Bunlara karşı direnebilmektedir. Zararlı olanları da bazen şiddetle, ısrarla ve müptela halinde isteyebilmektedir. Mesela sigaraya düşkünlük, alkole düşkünlük, sigara bağımlılığı, tütün bağımlılığı, içki bağımlılığı gibi bağımlılıklar, Allah korusun, tehlikelidir. Engellenmeye karşı insan buna rağmen direnebilmektedir. Hikmetten yeterince nasip almamış, olgunlaşmamış nefis bu durumdayken kendine ağır gelen yükümlülüklerle eğitilmeli, aklın, hikmetin ve ahlakın eksenine çekilmelidir diyor tefsir alimlerimiz. Şimdi insan nefsi kendine hoş gelen şeyleri çok arzu eder. Bazen insan nefsini eğitemediği zamanlarda şeytana ve nefsinin olumsuz isteklerine de boyun eğer ve nefsinin arzuları, hevası, şeytanın istekleri peşinde koşar. O zaman hem dünyada hem ahirette zarara uğrayanlardan olur. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şeytana hiçbir zaman uymamamızı, onu takip etmememizi bize emreder. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Sakın şeytanın adımlarını takip etmeyin. İnnehu lekum aduvvun mübin. Şüphesiz o sizin için apaçık bir düşmandır.
Yasin-i Şerif'in 5. sayfasında şöyle müthiş bir ayet vardır. Elem a'hed ileykum ya beni Adem'e ella ta'budu şeytan innehu lekum aduvvun mubin ve en i'buduni hâzâ sıratun müstakim. Ey Adem oğulları! Ben size şeytana tapmayacaksınız diye ben sizden söz almadım mı? Benim doğru yolum budur. Sadece bana ibadet edeceksiniz, bana kulluk edeceksiniz diye ben sizden söz almadım mı? Diye Rabbimiz şeytana uyanlara yarın mahşerde böyle soracak. Allah bizleri şeytana ve nefsimize esir olmaktan muhafaza eylesin. Muhterem kardeşlerim, şeytanın bütün vesveselerinden, nefsimizin bütün kötü arzu ve isteklerinden bizleri muhafaza eylesin. İnnen nefse leemmâratun bissû diye geçer. Yusuf suresinde Yusuf peygamberin dilinden şüphesiz nefis kötülükleri emreder buyurur. Nefsi emmare diye tasavvuf kitaplarında geçen kötülükleri emreden nefisle mücadele Allah'ın ve Resulünün emridir. Şeytanın bizim Allah'ın yolundan gitmemize engel olmasına Müslümanın asla izin vermemesi gerekir. İşte hayat böyle şeytanla ve nefisle büyük bir mücadeledir. Bizim iki büyük düşmanımız var aziz kardeşlerim. Öncelikle şeytan ve nefis. Bu iki büyük düşmanla biz gece gündüz sürekli her gün savaş halindeyiz. Onları yenip Allah'ın rızasını kazanmalı, Allah'a ve Resulüne itaat etmeliyiz. Şeytan ve nefis bizim Allah'a ibadet etmemizi, Allah'a kulluk etmemizi, Allah'ın ve Resulünün emirlerini yerine getirmemizi, yasaklarından uzak durmamızı istemez. Bizi cehenneme sürüklemek isterler. Onun için uyanık olmalıyız. Şeytanın hain planlarına ve tuzaklarına düşmemeliyiz. Değerli kardeşlerim, okuduğumuz ayeti kerime çerçevesinde bir şeyin şer sayılmasının gerçeğe ve sonuca uymayışına şöyle de bir örnek verilmektedir akaid alimlerimiz tarafından. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yurdundan ayrılmaya zorlanıp Mekke'den Medine'ye hicret etmeleri ilk başta birçok kimseye şer olarak görünmüştür. Çok zor ve ağır gelmiştir. Peygamberimizin ve diğer Müslümanların Mekke'den göç etmeleri, yurtlarından, evlerinden, barklarından uzak kalmaları, mallarını, mülklerini, kimisi ailesini, çocuklarını terk ederek Medine-i Münevvere'ye sığınmaları ilk bakışta bazı kişilere çok zor ve ağır gelmiş ve şer gibi gözükmüş olabilir. Bu olay bir süre sonra Mekke'nin fethiyle birlikte iyi bir sonuca ortam hazırlamış, nice hayırlı gelişmelere vesile olmuştur diyor akaid alimlerimiz. Allah bizi her türlü kötülükten, her türlü kaldıramayacağımız ağır imtihanlardan muhafaza eylesin. Hep Amener Resulü'nün sonunda her gece okuduğumuz Amener Resulü'nün sonunda şöyle dua ediyoruz aziz kardeşlerim. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Ey Rabbimiz, eğer hata eder veya unutursak bizi muahaze etme. Yani bizi hesaba çekme, bizi azap etme, bizi cezalandırma. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yükler yükleme ya Rabbi. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bi. Gücümüzün yetmeyeceği, takatimizin yetmeyeceği yükleri bize yükleme ya Rabbi. Yani ağır imtihanlarla, kazalarla, belalarla, musibetlerle, düşman işgalleriyle, zulümlerle, haksızlıklarla, ekonomik sıkıntılarla, borçlarla, dertlerle, hastalıklarla, doğal afetlerle, depremlerle, sellerle kaldıramayacağımız ağır imtihanlarla bizleri imtihan eyleme ya Rabbi. Va'fu anna, bizi affet Allah'ım. Vağfir lena, bizi bağışla Allah'ım. Verhamna, bize merhamet eyle, acı ya Rabbi. Bize rahmetinle muamele eyle. Ente Mevlana, sen bizim Mevlamızsın. Sen bizim yardımcımızsın. Fensurna alel kavmil kafirin. Kafirler topluluğuna karşı biz Müslümanlara yardım et ya Rabbi. Zafer ve üstünlük ver ya Rabbi diye dua etmemizi bize öğreten yine Yüce Rabbimiz her gece bu aşr-ı şerifi, Amener Resulü'yü, Bakara suresinin bu son iki ayetini her gece okumamızı bize tavsiye buyuran da sevgili Peygamberimiz Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Muhterem kardeşlerim, düşünün, her camide, her gece, her yatsı namazından sonra her hocamız sadece bu aşr-ı şerifi okuyor. Niye acaba diye düşünelim.
Her gece Müslümanlar bunu okumadan uyumasın diye hatırlatmak için. Ey Müslümanlar, bak ben okuyorum, Peygamber Efendimizin bu tavsiyelerini tutuyorum, siz de dinliyorsunuz, siz de okumadan uyumayın. Hatırlatmasında bulunmak için muhterem kardeşlerim. Çünkü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim geceleyin Bakara suresinin son iki ayetini, yani Amener Resulü'yü okursa, bakın okursa diye geçiyor. Dinlerse değil. Dinlemek zaten farz-ı kifayedir. Bazı alimlere göre farz-ı ayındır. Dinlemenin sevabı ayrıdır, okumanın sevabı ayrıdır. Hadis-i şerifte kim okursa diye geçiyor. Bu iki ayet ona yeter. Buhari, Müslim hadis-i şerifleri, hatta bu Amener Resulü'nün Miraç gecesinde Peygamber Efendimiz'e verilen üç büyük hediyeden biri olduğu yine Müslim'de sahih hadislerde geçer. Yine Amine Resulü ile ilgili daha başka pek çok hadis-i şerif bulunmaktadır. Onun için biz her gece okuyoruz ve dua ediyoruz. Ya Rabbi, kaldıramayacağımız ağır imtihanlarla bizleri imtihan eyleme. Bu duaların sonunda bazı sahabilerin Fatiha'nın sonunda amin dedikleri gibi amin, Allah'ım duamızı kabul et diye dua ettikleri de bizim İslami kitaplarımızda nakledilmektedir kıymetli kardeşlerim. Şimdi kaza ve kader konusuyla ilgili rızık konusuna geldik muhterem kardeşlerim. Sözlükte azık, yenilen, içilen, faydalanılan şey anlamına gelen rızık terim olarak, İslami bir kavram olarak Yüce Allah'ın canlara yiyip içmek ve yararlanmak için verdiği her şey anlamında kullanılmaktadır. Biz rızık deyince sadece maddi yiyecek ve içecekleri anlıyoruz. Halbuki ilim de rızıktır, hikmet de rızıktır. Müslümana verilen bütün nimetler, makamlar, imkanlar, her şey Allah'ın kuluna bir ikramıdır ve rızkıdır muhterem kardeşlerim. Bu tanıma göre rızık helal olan şeyleri kapsar, haram olanları da kapsar. Haram rızıktan Allah'a sığınmak gerekir. Ehli sünnet akaid alimlerimiz rızık konusunda şu temel prensipleri ortaya koymuşlar. Bir, yegane rızık veren sadece Allah'tır. Rızkı yaratan Allah'tır. Rezzak-ı alem olan, bütün alemlere rızık veren, rızıklarını yaratan Allah'tır.
Ve mâ min dâbbetin fil ardı illa alallâhi rizkuhâ buyurur. Hud suresi 6. ayette yeryüzünde yürüyen her canlının rızkı yalnızca Allah'a ait. Allah'ın üzerinedir. Yeryüzünde yaşayan hiçbir canlı yoktur ki onun rızkı Allah'a ait olmasın. Onun için alimler bu ayetten hareketle er rizku alallah, rızık Allah'a aittir demişler. Aziz Allah. Bütün canlıların rızkını veren Allah'tır Celle Celaluhu. Bir başka ayette de onun dilediğine bol rızık verdiği, dilediğine ise rızkını daralttığı ve az rızık verdiği de ifade edilir. Bu da bir imtihan. Allah kimimizi zengin, kimimizi fakir kılmaktadır. Bu da Allah'ın bizlere bir imtihanıdır. İsyan etmek yok muhterem kardeşlerim. Rızkı az olan, daraltılmış olan genişletilmesi için fakirlikten, yoksulluktan, geri kalmışlıktan, efendim hiç kimseye el açmamak için Allah'a yalvarmalı, yakarmalı, daha çok gayret etmeli, daha çok çalışmalı. Belki Allah onu fakirlikten kurtarıp zengin kılacak. Allah'ın rahmetinden hiçbir zaman ümit kesilmez. Hiçbir fakir asla ümitsizliğe düşmemelidir. Ben şu anda fakirim ama asla zengin olamam diye bir karamsarlığa düşmesine gerek yok. Hiçbir zengin de efendim ben çok zenginim, bana bir şey olmaz. Benim şu kadar malım var, mülküm var, dolarım var, eurom var, altınım var. İşte ben 7 sülaleme yetecek kadar mal bırakıyorum, bana bir şey olmaz gibi böyle kendisini garantide göremez. Allah dilerse Karun'daki bütün hazineleri bir gecede aldığı gibi onun da her şeyini alıp bitirebilir. Günümüzde de bunun örnekleri çokça görülüyor. Tarihte de çokça görülmüş. Hiçbir zengin zenginliğiyle asla övünmemeli. Daima tevazu sahibi olmalı. Allah'ın mülkü üzerinde bir emanetçi olduğunu düşünmeli ve sürekli olarak Allah'ın verdikleri nimetlerden dolayı, Allah'ın verdiği nimetlerden dolayı şükretmeli, hamd etmeli. Hangi nimetinin hamdinden aciz olduğunun farkında olmalıdır. Ve Müslüman zengin de olsa, fakir de olsa daima Allah'a ibadet halinde olmalıdır. Hepsi Allah'tan geliyor muhterem kardeşlerim.
Allah bizleri fazlıyla, lütfuyla, keremiyle zengin kullarından eylesin. Çok zekat vermek için, çok sadaka vermek için, hayır hasenat yapabilmek için helalinden bizlere bol bol ikram eylesin. Bizi açlıkla, kıtlıkla, kuraklıkla, susuzlukla, ağır imtihanlarla imtihan eylemesin. Bakın şu geçtiğimiz Mayıs, Haziran ayları, işte Haziran ayına girdik. Hala elhamdülillah ülkemizin birçok bölgesinde, Konya'mızda bol bol yağmurları görüyoruz. Kuruyan göletler, barajlar bile şu anda sularla doldu taştı. Elhamdülillah. Ne kadar şükretsek, ne kadar şükür secdesi yapsak, şükür namazı kılsak azdır muhterem kardeşlerim. Bu kadar günahımıza, kusurumuza rağmen Rabbimiz bize yine rahmetiyle muamele eyledi. Elhamdülillah bakın bolluk bereket verdi. Bu sene buğdayda birçok üründe yüksek rekolte bekleniyor. Bol bereketli ürünleri Rabbimiz verdi. Onun için gelin Rabbimizin verdiği bu bolluk ve bereket ile çok şükredelim, çok hamd edelim. Şükrümüzü ifade etmek üzere başta öşürlerimizi verelim, zekatımızı verelim, sadakalarımızı bol bol dağıtalım. Fakiri, fukarayı, yoksulları, yetimleri, öksüzleri, ihtiyaç sahiplerini gözetelim. Muhterem kardeşlerim, Allah kendisine çok şükreden, kendisini çok zikreden ve kendisine güzel ibadet etmeye çalışan kullarını sever ve onlara verdiği rızkı da artırır. Le in şekertum le ezidennekum buyurmuş. Ey kullarım, eğer şükrederseniz, şükretmeye devam ederseniz ben de size verdiğim nimetlerimi elbette artırırım, daha çok veririm, ziyade ederim müjdesini veriyor. Allah hepimize verdiği rızıkları artırsın, hepimize bolluk, bereket, dünyada ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eylesin. Bizi, annemizi, babamızı ve hesap gününde bütün müminleri bağışlasın. Bize rahmetiyle muamele eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Cuma geceniz mübarek olsun. Cumanız mübarek olsun. Rabbim hepimizi cennette Peygamber Efendimizle, bütün peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle birlikte cennetinde cem eylesin. Cehennem azabından muhafaza eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.